Müşterimizin bu kuşluk penceresi hem sağa hem sola genişleyecek, dörtgen yapacak ve ileri gidecek. Yani bu oda hem genişleyecek hem yükselecek. Zira şuralar alçak, buralar alçak, buralar buraya kadar genişleyecek ve yükselecek. Sadece bu kısmı istedi. Sıkıntı çıkmasın diye, apartmanda sorun yaşamasın diye. Yani bu odayı, bu kuşluğu hem yükseltip hem genişleteceğiz. Müşterimizin bu kuşluğu genişleyecek ve dörtgen olacak. Artı uzayacak. Yani şuraya kadar, şuraya kadar burayı genişleteceğiz. Yani bu oda hem genişleyecek, bu kuşluk iptal olacak. Bu kuşluk iptal olacak. Hem genişleyecek, hem yükselecek. Yani hem bu tarafa doğru genişleyecek, hem bu tarafa doğru genişleyecek ve yükselecek. Çünkü burada ölü alanlar var, kullanılmayan. Bunları da daireye dahil edeceğiz. Şunları da. Yani bu kuşluk öne doğru gelecek ve aynı zamanda sağa sola da genişleyecek. Bu kuşluk hem genişleyecek hem yükselecek, hem ileri hem sağa sola genişleyecek.
Ha, görüyorsunuz bu da.
O odanın duvarı buradaydı. Odanın duvarı şimdi buraya gelecek. Hem genişlemiş olacak hem de aydınlanacak. Küçücük bir pencere vardı burada. Şimdi geniş bir pencere olacak. Bu kullanılmayan alan şeye dahil olacak. Daireye dahil olacak. Yani şuradan, şu kapının olduğu yerden şuraya kadar kısım daireye dahil edilmiş olacak. Burada o küçük pencere şu anda şu kısım komple pencere olacak. Hem aydınlanacak, hem yükselecek, hem ileri büyüyecek, hem sağa sola büyüyecek. Şuralar kafa değiyordu, buralar daha geriye alındı. Yani şu kısım oraya kadar kaydı. Böylelikle bu oda sağa sola ileriye ki ileriye yaklaşık 1,5 metre kadar genişledi.
Bu kuşluk penceresi, bekle bekle. Bu kuşluk penceresinin yüksekliği insan boyundan aşağıdaydı. Yani şu kısma kadar kullanamıyorlardı. Bu seviyeye çıktı kuşluk. Artı şu alan kullanılamıyordu. O alanı da daireye dahil ettik. Şuraya duvar öreceğiz. Kuşluk penceresi buraya ilerleyecek. Hem sağa hem sağa hem sola genişledi. Boy bu seviyede kurtarmıyordu. Buraya kadar, şuraya kadar insanın kafası değiyordu. Burayı kullanamıyorlardı. Şimdi şu seviyeye geldi. Rahatlıkla burayı kullanabilecekler. Hem sağa hem sola genişledi, hem yükseldi hem de ileri gitti.
Kuşluk penceresinin eski hali. Şu seviyede kafa eğiliyordu. Bu alan kullanılamıyordu. Şimdi bu kafa eğilen şu yükseklik şuraya yükseldi. Aynı şekilde burası da yükseldi. Şu alan çatı arasıydı. Bu da daireye katıldı.
到这儿去。
Duvar buradaydı. Buraya geldi. Yükseklik böyleydi. Bu seviyeye çıktı. 2.60 oldu. Hem sağ, hem sağ, hem sola, sola hem de ileri genişledi. Yaklaşık 1,5 metrede buradan kazanıldı.